Bak hiçbir şey kalmadı elimde başka. Para ve gözyaşında, para ve gözyaşında, para ve gözyaşında, para ve gözyaşında.
Keserdik yani.
Geri versene la. Ben vallahi billahi.
Doğru dans etmem gerekiyor oğlum. Fark etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben seni bilmem benim için doğru. Karışır ışıkları seçemiyor oldum. Gözler her şeyi anlatır oğlum. İnsan yaşar unutur hep aynı. Onu sunma sakın yine bahane. Gözler her şeyin aynısı oğlum. Bu da diğerlerinin aynısı oldu. Şeytanı harlayan ateş, ah ateş. O bebek yaşıyor aynalara hapis. Abartı beş tane ejderle her sabah kahvaltı. Hep papi hepiniz durumu çok yanlış anladı. Gerçekten hak ediyor oğlum. Sarhoşken çok kez kayboldum. Harbici şansa yaşar oldum. Sen günle ben savaşa boğuldum. Gerçekten hak ediyor oğlum. Sarhoşken çok gezdim kayboldum. Harbici şansa yaşar oldum. Sen günle ben savaşa boğuldum.